Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki bin yirmi dört yılı Recep ayı mesajlarına resimli bir şekilde bu videomuzda beraber bakacağız. E, tüm milletimizin, tüm İslam aleminin Recep ayını mübarek ediyorum. iki bin yirmi dört yılı için birbirinden güzel, birbirinden kaliteli altı tane mesajı bu videomuzda sizler için açıkladık. Siz de sevdiklerinizle beraber bu mesajları paylaşabilirsiniz. Sevdiklerinize sizler için hazırladığımız mesajı gönderebilirsiniz. E, biliyorsunuz iki bin yirmi dört tarihinde e, on iki Ocak e, Cuma gününe denk geliyor. E, Recep ayı biz de sizlere mesajlar aktaralım. Ruh aşk ve muhabbet mührüyle damgalı, kalbi kutsi dava ile sevdalı, sinesi heyecan, coşku tufanı ve şükür notaları ile örülmüş güzel insan. Recep ayın mübarek olsun. Biliyorsunuz Recep ayı üç aylarına başlangıcı. Duanız kabul, ameliniz makbul, hizmetiniz daim, saadetiniz kaim olsun. üç aylarınız mübarek olsun. Günler bize dostların güzelliğiyle, geceler onların dualarıyla mübarek oluyor. Umudumuz dostların hediyesi, duamız sizlerin sevgisi. Üç aylarınız mübarek olsun. Barış ve sevginin birleştiği, dostlukların daha çok büyüdüğü, hüzünlerin azaldığı, belki durgun, belki yorgun, yine de mutlu ve umutlu nice hayırlı üç aylara. Allah'ın adıyla başladığımız her işinize başarılar dilerim. Üç aylarınız mübarek olsun. Üç aylarınız mübarek olsun. Kalpleriniz imanla dolsun. Nice üç aylara. Tabi burada üç aylar mesajları olarak da sizlere mesajları aktardık. Recep ayı biliyorsunuz üç ayların başlangıcı. Aslında burada insanlara sevdiklerinizle Recep ayını üç ayların başlangıcıyla birlikte kutlayabilirsiniz. Bu videomuzda iki bin yirmi dört senesi için Recep ayı mesajlarına beraber baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.